Cevahir Hanım'ı böyle bekliyor muydunuz? Sevinç Hanım özellikle.
Daha iyisini bekliyordum.
Ha, yemek olarak değil. Ev sahibi olarak yani bu kadar konuşacağını, bu kadar cevap vereceğini bekliyor muydunuz?
Ay bekliyordum. Çok çenebaz çünkü.
Ayşe Hanım siz bekliyor muydunuz?
Ben de bekliyordum. Zaten bizim sofralarımızda da zaten konuşuyordu zaten. Dile getiriyordu ama tabii ki bizi yani kırmamak şeysinde daha bir böyle nazikçe yorumlarını yapıyordu. Ama kendisi günde evet şey yapıyor, savunmasını yapıyor ama kayda değer bir yemeği yok bana göre.
Bak yediğini beğeniyorken. Yani bu yemeği sen özel gününde çıkartır mısın?
Evde bile ya çıkartmam, nasıl çıkartayım ben? Normalde evde aceleden hani evde bugün ne pişireyim? Hani evde bugün zahmetli olmasın dediğim bir patates yani. Pardon patlıcan yani kızartırsın. Bir de normal sade bir pilav. Bildiğin bembeyaz.
Cevahir abla yağ yakmaya gittin, dondurmayı kızartmaya değil. Gel bak gel. Gel, millet çarşıya pazara giderken pişiriyormuş bu yemekleri, gel.
Aa, gerçekten mi?
Akşam ne pişirsem diye düşünürken rastgele pişiriyorlarmış, gel.
Ama siz bu kadar sunum yapıyor musunuz evde? Ne yapıyorsunuz?
Sunumuna gerek yok ki zaten, sunumluk bir olay yok ki.
Cevahir Hanım. Ha.
Normal bunu dediğin gibi tasa koymuşsunuz bunları.
Ha. Hı.
Pilavı, iç pilavı, sade pilavı doldurmuşsunuz içine.
İç pilav değil.
İç pilav değil, beyaz pilav öyle diyeyim yani.
Zaten iç pilav değil. Zaten öyle olacaktı.
Bunu da normalde üstüne koymuşsunuz yani. Bunda pek neyini süslemişsiniz?
Lezzeti nasıl? Olmamış mı? Çiğ eti pişmemiş mi? Mesela pirinçlerim tane mi?
Etin pişmiş.
Patlıcanım nasıl? Ha, her şeyi anlatın bakayım.
Etin pişmiş. Bu etin kıvamı da evet lezzetlendirmişsiniz şu kıvamını.
Beni ikna edin. Kokuyor mu?
Ama bu patlıcan çok yağ çekmiş.
Sen niye bu etin kokusuna taktın?
Ben çünkü etle aram benim yok. Bana et kokusu hiç olmayacak.
Ayşe Hanım dün kuzu yemiş kadın, ona bir şey kokmaz ya.
Olsun, ben soruyorum yine de.
Ama
Buyurun.
Bence et kokmamalı.
dediğim gibi gerçekten yemeği çok basit oldum. Çok daha bir ağır yemek bekliyordum senden.
Az önce dediğini bir daha söylesene. Bu yemeği ne zaman yapıyorsun sen?
Ha. Ama bu yemek gerçekten diyelim ki bugün evde ne yemek yapayım, işte aklıma bir şey gelmedi. Hani geç de kaldık. Karnımız da acıktı. Dedim patlıcan varsa evde 2 dakikada kızartıp da yapacağım bir şey. Bu pilav zaten olmamış. Bembeyaz bir pilav. Ya da yanına koysaydın daha bir şeyler katsaydın, ne bileyim bir baharatlı bir şey koysaydın, pilav yapsaydın ya da yanına.
Zaten öyle olmasa gerekiyor. Hayır, buna sade pilav gerekiyor.
Artı bunu niye?
İç pilav olmuyor buna. Bu şey değil ki.
Bunu neden yağda?
Yani sizin yaptığınız.
Bunu niye yağda kızarttın?
Ha?
Bunu normal tavada da sağlı sollu yapabilirdin.
Tavada da ben her türlü denedim, her türlü denedim.
Yağ çekmemesi için.
Böyle daha yumuşak, tuzunu alıyor içerisine, daha güzel oluyor. O yüzden ben zaten ayrı ayrı yapmak istedim ki bunu sonunda güzel hepsini birlikte birleştirmek istedim. Ayrı tadım patlıcanın tuzu yerinde. Et pişmiş diyorsunuz.
Dur sen değil, o eleştirsin de dur cevap veriyorsunuz.
Ama yok, pirincin mesela bunun içinde lapa olmamalı zaten. Çünkü neden?
Ha, pirincin lezzeti nasıl pilavın?
Bu evet.
Ya lapa olmamış evet, kıvamını tutturmuş
Sert olmuş hatta.
Bir saniye.
ama bembeyaz bir pirinç.
Sert.
Sanki böyle suyu haşlarsın koyarsın getirirsin yani.
Şimdi pirinç pilavı normalde sarı kırmızı mı
Aa.
Yani hayır <laughs> değil, onu demek istemiyorum.
oluyor? Nasıl oluyor?
İçine herhalde arpa şehriye katacaktım, öyle mi?
Hayır. Abi tamam da bir davet sofrası ya. Madem bu çok basit bir yemek, bir şeyler yapabilirdin.
Ha.
Mesela şey
Ne yapabilirdim?
Zerdeçal diyecek.
kullanabilirdiniz yani. Ay, evet zerdeçal kullanabilirdiniz.
Oo.
O biraz daha şimdi Mardin yöresine gidiyor ister istemez
<laughs>
Şimdi
de.
Hayır değil ama yok olmamış.
doğuya kaçmayalım.
Peki cacıkla salata uyumu ne diyorsunuz yemeğin yanında?
Bunun yanında gider, evet uyumlu, ona bir şey demiyorum.
Hem cacık hem salata olur mu?
Evet, olur.
Peki afiyet olsun efendim. Bu ana yemek sizden puan alacak mı? Asıl bizim derdimiz o.
Değerlendireceğim. Ama tam puan alamaz Cevahir Hanım benden.
Neden? Davet sofralarına zaten beyaz pirinç pilavı yapılıyor. Yani ha bunun içinde olmuş beyaz sırıtmış da orada sade koyduğum zaman mı sırıtmayacaktı?
Tamam.
Peki afiyet olsun Ayşe Hanımcığım.
Beğenmedim.
Duygu Hanım, gerçekten de günlük bir yemek mi yoksa Ayşe Hanım abartıyor birazcık?
Efendim?
Aşaması yok mu bunun?
Ayşe Hanım aşaması var Kadir Bey.
Kaç aşaması var?
Dur tam Ayşe Hanım diyordu, lafını kestin.
Aşamaları var.
Ayşe Hanım,
<laughs> Biraz evet abarttı. Çünkü aşamalı bir yemek. Lezzeti evet, pirinci pişmiş.
Teşekkür ederim.
Etleri güzel pişmiş. Yani yenilebilir.
sen bu yemekte misafir... Şimdi bakın bu masada tabii ki her yemek yenilebilir. Aşırı tuzlu değilse, çiğ kalmamışsa elhamdülillah aç olduk mu her şeyi yiyoruz.
Evet.
Yenilebilirlik dert değil ama sen şunu diyorsan ki Kadir Bey ben Ayşe Hanım'a katılmıyorum.
Evet. Ana yemekte
Ben gayet özel günümde özel misafirlerimi bu yemekle ağırlarım.
ağırlamam.
Ağırlaması.
Ağırlayamam.
Ne yaparsınız?
Niye ağırlayayım?
Ne yaparsınız?
Utanıyor musunuz?
Ne yaparsınız? Çok
Dur ne
Ağırlayamam Kadir Bey.
merak ettim.
yaparsın mı geç şimdi. Mesela 50 tane çeşit sayar.
Ha, çok merak ettim. Olsun.
Utanıyor musunuz bu yemekten?
Yani utanma değil de daha boş gelir bana bu yemek, basit gelir.
Basit gelir.
Tam olaraktan.
O zaman siz bu yemek için günlük yemek diyorsunuz.
Evet, günlük yemek.
Günlük yemek. Günlük evde yaptığımız yemek.
Oo. Günlük.
Ayşe Hanım'a niye katılmadınız o zaman? Şimdi ben onu anlamadım.
Çünkü Ayşe Hanım pirinçler falan pişmemişti.
Böyle bir şey
Beyaz
Pardon, özür dilerim.
demedim.
diyor, beyaz diyor içinde, beyaz diyor.
Pardon,
Şimdi Ayşe Hanım dedi ki ben çarşıya pazara gittim, ani günde bu yemeği yaptım.
Evet, beyaz dedi. Evet. Normal.
Sen kabul etmedin önce. Şimdi diyorsun ki ben bunu günlük yaparım.
Yo yo, ben günlük yaparım.
O zaman Ayşe Hanım'a katılıyorsunuz.
Siz böyle bir süsleme yapar mısınız?
Ayşe Hanım'a katılıyorum.
Duygu Hanım, böyle bir süsleme yapar mısınız?
Sadece efendim. Ama Cevahir Hanım
Muazzez Hanım, Ayşe
Ya
16 dakika bekledik.
Hanım, bir evde yaptınız ya,
Cevahir Hanım bir
16
kocanıza böyle mi
saniye müdahale etmeyin.
dakika 16 dakika
yaparsınız?
Bir yorumunu yapsın.
bekledik biz bunun süsü için
Ay daha isterim.
Peki süslemesi...
burada oturduk.
16 dakikanın bir başka
Cevahir abla bir
Hayır
şeyi vardı.
saniye.
lütfen.
Siz bunun süslemesinde bir abartılık görüyor musunuz?
Biz Kadir Bey'i bekleyelim.
Ne gibi bir süslemesi var?
Hayır, hiçbir abartısı yok.
Cevahir Hanım bir saattir kendini paralıyor.
Evet ama hayır, hayır.
Süsleme süsleme.
Normal yaptığımız klasik.
Nerede bunun süsü?
Sen nerede kız süsü?
Yani ya, hayır ya boşuna 16 dakika boşuna geçirdiniz
Üstüne kuzum taç kondurmuşum. İçinde ay sebzesi var,
Hayır bak şimdi.
Cevahir Hanım.
pilavı var, eti var. Ve bunu ben üçünü birleştirip acayip
Bak şimdi ben pilavı falan
Cevahir lafı bir saniye Duygu Hanım.
şölen yaptım ya. Şölen yaptım size.
Cevahir Hanım, Cevahir Hanım.
Buyurun.
Yemeğin tarifini dinledik zaten. Onu dinlememize gerek yok.
Tamam ama şölen değil mi?
Biz bak bir saniye, biz içinde ne olduğunu görüyoruz.
Tamam.
Ben bunu süsledim diyorsunuz.
Evet.
Süslemesi nerede diye soruyoruz. Bu yemeğin.
Burada işte süslemesi. Çünkü hepsini birleştirdim. Size güzel bir sunum yaptım.
Siz
Cevahir Hanım bu zaten
Ana yemekte daha ne?
normal yemeğin sunumunu söylüyorsunuz.
böyle yapılıyor ya.
Normal yemek.
Daha ne?
Davet masası için neresini süslediniz onu soruyorum ben size. Normalde de yaptığımız zaman böyle yapıyoruz ya.
Yemeğin kendi hali bu ya hani.
Hani yemekte böyle pişiyor ya normal bu.
Şimdi siz diyorsunuz ya pazara gittim, pilav yaptım. Pilavı aldınız, patlıcanı sardınız, üstüne et yaptınız. Sunum olarak böyle mi sunuyorsunuz yoksa pilavı al. Hadi patlıcanı da kızarttım iki tane. Hadi et sote de yanına mı yapıyorsunuz?
Tamam, eğer patlıcan
Bu
Çok merak ettim.
kaplamaysa, bu şekli
patlıcan kaplama
Heh.
buysa bu yapılır
Yok şimdi
böyle sunulur.
zaten.
işte aşaması orada canım benim.
O patlıcanın 50 çeşit yemeği.
Peki o zaman aşamalı diyorsunuz.
Aşaması orada. Aşaması orada diyorum zaten.
Süslemeden ziyade aşama. Peki Duygu Hanım, lezzetinde problem var mı?
Pirinçleri pişmiş, etleri güzel pişmiş. Lezzetinde ben problem göremedim.
Ama günlük bir yemek diyorsun.
Günlük bir yemek.
Evet yani etleri güzel pişmiş, bir şey demiyorum.
Salataya gelince çok orantısız.
Ben de tadına bakayım.
Orada hiç havuç yok. Orada yine havuç yok.
Aynen.
Yani benim tabağıma havuçlar gelmiş.
Vallahi sizler de hep az koydunuz ya, ben de az koyayım.
Kocaman kocaman.
Sosu falan iyi mi?
Ya sosunda sıkıntı yok.
Benim ana yemeğim gayet güzeldi. Çok da güzel, başarılıydı. Onlar kesinlikle beğenmemek için gelmişler ve beğenmediler de.
Demiştim Cevahir Hanım gerçekten hani sessiz duruyor ama korkudur beni demiştim.
Hı.
Şu menüyle
Şok oldu. Ben sizin
Alçaklara kar yağıyor.
evet üşümedin mi?
midenizi çok güzel şenlendirdim.
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi Cevahir Hanım?
Sebze. Ben bütün hepsini bir şeyde kullanmadım. Çorbada tahıl kullanmadım. Ondan sonra ara sıcakta şey kullanmadım. Pirinç, bilmem ne.
Bu lafınız kime?
Ben hepsini ayrı ayrı kullanıyorum.
Aa Muazzez Hanım merhaba.
Şimdi Muazzez Hanım,
Dinliyorum Kadir Bey. O kadar dinliyorum ki artık sessiz ama
Kadın taşın altında kaldı, sesi çıkmıyor.
yani Muazzez Hanım'ın menüsüyle benim menümün arasında fiyat, ay canım benim ya, sen var ya süper yapmıştın.
konuşmak istiyorum. Kıyas bile olamaz. Kıyas bile olamaz. Kıyas bile olamaz.
Süper süper yapmıştın yani.
Bravo.
Bu şimdi süper mi oldu?
Yo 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 yo.
Seninki
Peki
Benimki
süper, benimki ne oluyor?
Muazzez Hanımcığım.
süpersin. Şimdi bakın.
Kaç aşamadan ana yemeğiniz vardı?
Dur bir saniye bir
Ben
İki aşamanda.
yorumunu yapsın.
aşamasını geçin, aşamasını zaten izleyeceksiniz.
Cevahir abla.
Aşamasız olur mu?
Cevahir abla.
İzleyeceksiniz
Bir
Az dinle.
zaten.
Bak bir saniye bir dinle.
dakika ama aşamasız olur mu? Üç aşaması
Bak bir saniye.
<laughs> Benim yemeğimin aşamasını
var bunun.
Hanımlar tek tek konuşalım.
izleyeceksiniz zaten.
Sinirleniyorum.
Muazzez Hanım, sizden ricam tişörtünüze uygun sürdüğünüz ojeli ellerinizle birlikte yemeğinizi anlatabilir misiniz efendim? Öyle bir renk sürmüş ki ikide bir gözlerim alıyor buradan. Evet, nasıl buldunuz yemeği?
Birincisi bu yemek bu şekilde yapılmaz. Ayrı ayrı değil, pilav içinde özleşmesi lazım ki onun tadı tuzu geçmesi lazım.
Aa canım benim.
Ayrı ayrı değerlendirecek olursak o zaman bu yemek olmaz. O yüzden zaten patlıcanların acısı çıkmamış, patlıcanlar acı geliyor. Ayrıyeten pirinç bembeyaz çünkü içinde pişirmemiş, ayrı ayrı pişirdiği için bu tamamen farklı bir yemek. Yani sizin menüye yazdığınız yemekle bu ayrı.
Şimdi bu pirincin beyazlığına ben de takıldım. Şimdi pirinç pilavı hangi renk olur ki? Beyaz olmaz mı?
Ama Kadir Bey bu yemeğin içine birlikte pişer ya.
Beraber yapılsın diyor. Onun sosu insin içine,
Tamam.
Birlikte yani patlıcan içine sararsınız sonra pişirirsiniz ya.
sararsın diyor.
Tamam ama hanımefendi bunun açıklamasını nasıl yaptı?
Ama yanlış işte, yanlış yapmış yemeği.
Ayrı ayrı yaptığı
Yemek
Asla yanlış yapmadım.
için.
yanlış.
Asla yanlış yapmadım.
Evet.
Pirinç ayrı pişirilip
Ben de bunu
Evet.
patlıcan ayrı pişirip
internetten araştırıp da yaptım buraya.
İyi niyet.
sonradan
Biz farklı
Sen
birleştirilmez.
Google'lara bak.
tarifte baktın mı? Tarifte pilavlı olan var mı?
Baktım tabii ki. Var var. Çünkü hatta büyük güveçte de
Pilavlı olan da var.
Evet.
yapılır.
Tabii tabii bunu büyüğü de
Peki
Patlıcanlar kızartılır.
yapıyorlar.
Cevahir abla, seni dinledim, az onu dinleyeyim bir dur.
Ama bakın lütfen beni, evet, hatta büyük şeyde de yapılır.
Şimdi ben şunu öğrenmek istiyorum Muazzez Hanım.
Ama yorum düzgün olmuyor.
Baktığınız tarifte, şimdi o senin tarifin, bir de onu dinleyelim, internetten araştırmış. Baktığınız tarifte patlıcan içine pilavı koyduktan sonra tekrar bir fırın işlemi görüyor mu?
Evet.
Görüyor.
Güveç kaldı.
Evet, suyla hatta biraz da şey olacak, sulandır, pirinç hatta yarım pişiyor.
Pilavla birlikte. E ben sana dedim ki
Evet.
Olması gerekiyor.
abla buna salçalı su var mı? Yok dedi.
Ben bunu hayır zaten yok.
Salçalı su değil.
Benim tarifimde yok. Ben bunu internetten araştırdım, yok.
Ya bir şey söyleyeceğim Cevahir Hanım. Sizin neydi o az önce ya
Yaprakta asma yaprağı, asma
Asma pidesi.
o internette o tarifi yok, bu yok, şu yok.
taban, asma taban nereden çıktı? Asma pide.
Yani siz kafanıza göre yorumlamışsınız. O zaman
Sizin sebze çorbasında beze şey var mıydı? Mercimek mi olur mu sebze çorbasında?
evet, evet, evet,
Olur.
Sebze çorbasını sizin ezogeline niye çevrildi?
evet.
Neden onun pürüzsüz olmaması vardı?
Hayır, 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 hayır. Oktay Usta'nın tarifine bakın.
Yorumunuzu falan.
İnternette gümbür gümbür yapılıyor ve çok seviliyor.
Ay canım benim. Benim de var. Benim de var.
Var, yok, yok.
Benim zaten şu an telefonumda.
İlk yazdım ben, hayır, hayır, bu şekilde kesinlikle yapılmaz.
Bunların hepsi telefonumda.
Peki şu anki yemeği yorumlar mısınız?
Hayır.
Buyurun. Tadı, lezzeti.
Ayrı ayrı değerlendirecek olsam evet lezzet derim ama patlıcan acı. Şu an bu bize sunmuş olduğunuz tarif olmadığı için bu yemek olmamış. O yüzden ben yemeği beğenmedim.
Puan vermeyeceksiniz. İyi.
Acılığına katılmıyorum.
Tadını, tuzunu hiçbir şeyini beğenmediniz.
Acı,
Patlıcan
Bana da gelmedi.
patlıcan acısı gelmiyor.
ama bakın ayrı ayrı
Asla acı değil.
Ha.
değerlendirmesin. Şu an bu bize sunulan yemek, bize hayır listeye yazdığı yemek aynı mı?
Ama acı değil ama. Acı değil yani şimdi lütfen.
Aynı yemeği
Hayır,
Siz
Tamam.
patlıcandan
getirmemiş.
şimdi bir dakika.
acılık geliyor size.
Acılık
Evet geliyor.
Bir
gelmiyor ama ben
Ama
dakika sizin şimdi
almadım.
yemek farklı. Bize sunduğu yemek bu şekilde pişmez zaten. Ayrı ayrı pişirmiş ve burada toparlamış.
Evet o yüzden tadın o yüzden tatsız kalmış pilavı.
Orada handikap var. 16 dakikada süslemesi, o süsleme değil zaten. Yemeği 16 dakika içinde birleştirmiş getirmiş.
Evet.
Bu yemek böyle yapılmaz. Bu arada cacıkla salata yan yana kesinlikle olmaz. Olmaması gerekiyor.
ben bundan kaynaklı yaptım.
Sanırım sarımsak var içinde bir miktar. Davet masasında sarımsak da olmaz.
Evet, az bir şey attım.
Orada da bence. Ve burada havuç var, burada havuç yok.
Hayır, gayet de güzel olur.
Yani çok düzensiz.
Bir saniye, şeyde var mıydı salatalık?
2 saat içinde bunların hiçbirini yapamadığınız gibi eksik.
Salatalık ama sarımsak var mıydı şeyde ara sıcakta?
Cacık da var galiba.
Var mıydı?
Bunu
Kimin arası canda?
Ara sıcağımızda var mıydı şey?
diyoruz değil mi? Ben şu an cacığı söylüyorum.
Bir saniye, ara sıcağımızda da sarımsak var mıydı?
Ara sıcağı geçmedik mi?
Yoktu.
Vardı. Sarımsak orada da vardı.
Orada hissetmedi. Pişmiş olabilir. Kavurmuş olabilirsiniz.
Hayır.
Ama burada çiğ ve hissediliyor.
Hayır, hemen daha yeni kattım. Sarımsağı ayrı tuttum. Şu anda bunu en son attım.
Güzel yapmışsınız o zaman orayı, bilemiyorum. Ben şu an cacığı yorumluyorum.
Sarımsağını Kadir Bey size dedim, ben sarımsağını sonradan katacağım dedim. İçine kattığım zaman acı oluyor dedim.
Cevahir Hanım ayrı ayrı yaptığınızda eminim çok güzel lezzetli yapıyorsunuzdur. Çok güzel yemekler yapıyorsunuz ama şu an bu uygun değil.
Bak el lezzetiniz var Cevahir Hanım.
Evet.
El lezzetiniz var gerçekten. Yani hani tuzu, oranı falan iyi. Ama dediğim gibi yanlış seçim yapılmış.
Yemek yanlış.
Fazla yağ almış.
Şimdi siz bunu ana yemek olarak
E,
Yemek yanlış.
değerlendirmiyor musunuz?
evet basit
Bitmiş mi?
Hayır, ana
Bitmiş mi
kalmış yani.
yemek yapmışsınız kendinizce ama yemek yanlış.
yani? Ana yemek olarak değil mi?
Böyle yapılmaz yemek.
Evet.
Yemek özleşmesi lazım, birlikte pişmesi lazım.
Nasıl? O yemek ayrı, bu yemek ayrı.
Ve sonradan hayır hayır değil.
Bu benimki. Bu benim.
Yazın şu an neyse artık.
Ben de benim yorumum değil mi ama ben size internette göstereyim.
Aa bir saniye, Sevinç Hanım yorum
Hadi yorum
Ay ben yorum
yapmadı.
olsun.
yapayım.
Sevinç Hanım yorumunu yapsın, buyurun.
Patlıcanın acı.
Hı.
Acı evet.
İçinin pilavı lapa lapa, diri,
Diri. Lapa değil.
İyi.
Diri.
diriliği var.
Bak şimdi lapa
Et, ay
Diriliği var.
lapa mı diri diri mi?
özür dilerim, diri.
Diri. Diri evet.
Diri.
Dişlerime geliyor. Eti hiç pişmiş. Bana göre pişmemiş, bilemiyorum.
Ay Sevinç Hanım'ın ne değişik
Ha, zaten normalde.
Ben de bir et
dişleri var, ben
Aynen
ama ben de
takıldım.
olabilir.
et takıntısı var.
Yok ya.
Biraz böyle.
Sevinç abla senin bu diriliğini ne
Olabilir.
Pişmiş yani pirinç.
yapacağız biz? Bütün bir hafta herkese normal gelen her şey sana diri geliyor.
Çok güzel pişmiş valla.
Sen evde nasıl yemek yapıyorsun?
Mesela dünkü eti beğendim.
<laughs> Dünkü
Dünkü eti kimse beğenmedi.
Ama
pişmemişti.
Ama demek öyle
yumuşaktı bana, belki de
Şimdi bak ben açık
seviyor.
şeye geldi.
söyleyeceğim. Biz mutfakta böyle muhabbetini ettik birazcık.
Ters köşe.
Dış ses dedi ki Sevinç Hanım galiba dedi farklı görünmeye çalışıyor dedi.
Asla görünmeye çalışmıyorum.
Yani herkesin beğendiğini beğenmeyeyim, herkesin beğendiğini ben beğenmeyeyim tarzında böyle bir farklı bir dünyalarda mısın?
Mesela bizim ay vallahi şöyle bir şey, inan yemin ediyorum öyle bir düşünce girmedi içime.
Kesin siz daha fazla pişmiş
Bir şovun
Vallahi
seviyorsunuz demek ki.
peşinde misin?
ay şov pişme olsam televizyonda şeylerde oynardım.
Damak tadınız öyle demek ki. Şimdi Sevinç Hanım damak tadınıza göre değil de
Ne alakası var?
Buradan sonra her şey olabilir.
gerçekten pişmiş mi?
Ay yok yok istemem.
Bak mesela pişmiş mi pişmemiş mi?
Abla dur, şu konu bitsin konuşalım.
Ay sen şimdi beni dinle biraz.
Ama tamam pişmiş mi pişmemiş mi onu söyle.
Ay pişmemiş ama bir pişmiş dişlerime evet pişmemiş.
Bu şimdi pişmemiş mi? Dişlerine mi yapışıyor?
Ayrı ayrı
Evet.
Dur aman
değerlendirmeye çalışıyor.
Ya şey mi?
durun.
Hayatım bak bu pilav bunu ben hep yaparım.
Yapı mı? Nasıl yaparsınız?
Bu eti düdüklüde haşlarım. Ay, yemek tarifi de vermiş gibi
Hı.
Olsun
oluyorum.
Tamam olsun, verin, herkes bilsin,
verin.
Haşlarım. Sonra onu bir domates sosuyla sotelerim.
öğrensin. Evet, evet, evet.
Pilavı güzel hafif böyle hafif pişiririm.
Anladım.
Bunları kızartırım, yayarım. Önce altına eti koyarım. Onun üzerine pilavı koyarım. Onu hayır küçük şeylerde,
Büyük bir şeyde sunarsınız değil mi?
Güveç.
Güveçlerde de
güveçlerde yapıyorum.
Tamam.
yapabilirsin tabii ki fırında.
Süsüne, yani içinde kalır süsünün üzerine de, çünkü benim çocuklarım çok sevdiği için bir maydanoz, bir domates
Sonunda nereye giriyor bu yemek? Fırına giriyor mu?
Giriyor.
fırına giriyor. Ama
Giriyor.
Fırına koyabilirsin.
fırına giriyor ama alt tabakasına su koyuyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Buharıyla pişecek.
Evet, evet, doğru. Doğru tarif ettiniz.
Buharıyla pişmesi gerekiyor.
Peki pilav içinde biraz böyle sertleşiyor mu?
Yok, sertleşmiyor. Çok güzel böyle
Hayır, hayır, hayır.
Ertesi güne kalsın ısıtabiliyor musunuz?
yumuşacık. Isıtıyorum. Çünkü altına su koyduğun sürece direkt temas etmeyecek ocakla.
Patlıcanlar içine girip daha çok
E bak kadın
Bir de
yavaş yapıyor.
diyor ki ben ısıtıyorum.
Ben de yaptım bak.
mesela ayrıyeten bir sos yap, üzerine dök.
Bakın ben bunu her türlü denedim. Ben bunu her türlü denedim. Öteki o türlü de denedim, bu türlü de denedim. O yüzden ne yapıyoruz? Kendimize yapıyoruz, hemen getiriyoruz, hop yiyoruz.
Peki Sevinç Hanım ısıtabiliyorum dediniz ya.
Bunun bekleme süreci de var. Ondan kaynaklı yaptım.
Çok...
Ama kocam yemez.
Heh, tam o soracak.
Ertesi günü yemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.